Merhaba arkadaşlar, Meryy 1712 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün sizlere rüzgarlı, yağmurlu bir Almanya'dan selam vermek istiyorum. Ve balkondaki maalesef zirai dondan sonra etkilenen sukulentlerin ve artı bunun üzerine bir de rüzgar fırtına koptu. Tamamıyla sukulentlerin maalesef baya baya azaldı diyecek kadar, yani o kadar azaldı. Ama yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi az da olsa size bunları göstermek istiyorum. Şurada bir saksım vardı. Bu maalesef geçen rüzgardan şuraya düştü. Ve aşağıda da benim başka saksılarım vardı. Hepsi maalesef kırıldı. Bir de böyle bir olay yaşadık bu arada. <clears throat> Şu pulvinata gördüğünüz gibi. Bakalım bunları birazcık toparlamak istiyorum ben. Orada yapraklar falan kaldı. Biraz da hava şeyken dedim, yağmur yağıyor, bayağı da soğuk. Biraz dedim onları yapayım, çıksın aradan. İşte gördüğünüz gibi şurada ciğerim vardı. Ciğer maalesef gitti. Şöyle Yakup kolyesi iyi durumda. Şurası iyi durumda. Artık yani <laughs> bundan sonra şu da ölmüş, bu da ölmüş demek istemiyorum artık yani. Zaten bir şey kalmadı. Yani size şöyle göstereyim. Bekçimiz aynı yerinde duruyor, sayıyor. Ama gerçekten müthiş soğuk yani. Ben de zaten grip olmuştum. Şöyle gidelim. Bakın burada da bunlar var. Yani bayağı bir şekilde balkon pert diyebilirim yani. Sağlık olsun. Aloe veram güzel ama yerinde duruyor. Ve gerçekten hava müthiş soğuk. Yani şöyle göstereyim ben size. Yağmur bayağı, rüzgar bayağı. Gelelim bu tarafa. Bu tarafta gördüğünüz gibi saksıların üzerine düştükten sonra bu saksılar maalesef bu hale geldi. Bunları şimdi toparlayıp tek tek ekmek istiyorum ben. Size de bunları göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bunu bana arkadaşım göndermişti. Bu onun şeyiydi. Şu da bir arkadaşımdandı, şu saksıdan. Geldi tam saksı bunların maalesef bu güzelliklerin üzerine düşmüş. Yapacak bir şey yok. Birazcık onları toparlamaya çalışacağım. Toparlayabildiğim kadar tabii. Havalar da çok soğuk olduğundan dolayı ne kadar toparlanır orası da soru işareti. Çünkü neden? Yani Almanya'da yaşayan arkadaşlar bilir. Sukulentler tamam havayı seviyor diyoruz, rüzgarı seviyor diyoruz, güneşi seviyor diyoruz ama bu yıl gerçekten havalar çok kötü gitti. Ben geçen yıl bir iki kaybım varken hiçbir şey yapmadığım halde bir şey olmamıştı. Ama bu sene gördüğünüz gibi koca balkon boşaldı diyecek kadar var yani. Sağlık olsun. Yenilerine yer açtık diyelim. Yeni türler, yeni yeni kısmetler, nasipler mi diyeyim artık, ne diyeyim bilemiyorum. Onun için de şimdi bu saksıları yavaş yavaş düzenlemeye geçeceğim. Ve şöyle aşağıya bir yer yapacağım. Orada da bırakacağım artık.
Evet, toprağımız gördüğünüz gibi nemli bir toprak. Çünkü yağmurdan bayağı ıslanmış artık bunlar. Zaten çiçeklerde yani sukulentler, kaktüs var orada. Onlar da bayağı bir şekilde kurudular yani birkaç gündür. Onları tek tek ekmek istiyorum. Sizlerle beraber dikmek istiyorum. Tabii ben bir elle o işi yapamayacağım için siz şimdilik şöyle bir görün, bir bakın ve sonrasında yine sizlerle beraber olurum. Neler yaptım, nasıl şekillendirdim, yeni yerleri neresi? Evet, toprağım gördüğünüz gibi çok geçirgen bir toprak. Bunun içinde şöyle göstereyim size. Ben özellikle Almanya'daki arkadaşlara diyorum, gerçekten toprağınız çok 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 geçirgen olması lazım. Çünkü yağmur çok olduğundan dolayı yağdığı zaman da sorun yaşamamanız için. Onun için geçirgen bir toprak var orada. Sulamasına falan geldiğim zaman da ekim dikim yaptıktan sonra biraz sonra tekrar sizlere bunları nasıl yaptım, nasıl ektim tekrar gösteririm. Şu an kapatayım, ekeyim, dikeyim, biçeyim. <laughs> Tekrar kamerayı açacağım. Evet ve bitik halleri, bittikten sonraki halleri. Tabii biraz üzerleri kum falan olmuş ama şimdi ben onları biraz yağmura bırakacağım. Yaprakları dolsun çünkü gerçekten çok susuzlar. Şurada bir tane Cubic Frost'um vardı. Onu oraya koydum. Gördüğünüz gibi trompet. Şurada bir tane Laurelos'um var. Şöyle bu şekildeler. Şu biraz tehlikeli sanırım o. Yani o çürümüş. Şimdi görüyorum ben de. Neyse, yapacak bir şey yok. Şunlar biraz kumla olmuş. Ve buraya gelelim. Bu saksıyı ben çok seviyordum. <laughs> Maalesef o da yıpranmış. Birkaç tane türümü buradan da kaybetmişim ama yapacak bir şey yok dediğim gibi arkadaşlar. Longissima'yı elime aldım. Baktım o da etkilenmiş. Onu şuraya diktim. Ektim daha doğrusu. Şurada şöyle sizlere göstereyim. Buradaki türlerim de böyle. Şurada şeyler var. Semperviumlar var gördüğünüz gibi. En dayanıklı sanırım. Belki de seneye Sempervium'a geçerim komplet. Belli oldu, belli de olmaz. Evet, şöyle göstereyim ben size. Burası da şöyle. Şu saksıma da benim kalpli yapraklımı da ektim. O orada inşallah tutar. Burada da böyle. Artık bu dibe yaptım bunu. Evet. Benden havadisler bu kadar arkadaşlar. Evet ve sincap geziyor orada. Bakın ne kadar güzel. Rengi de ne kadar güzelmiş. Bakın. Gel. Gel sincap gel. Gel vatandaş gel. Bir şey kalmadı zaten şimdi. Karıştırmalık bir şey kalmadı. Görebiliyor musunuz? Bakın. Ben konuşurken o da çıktı. Evet. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Tschüss.